Cornel West, doğum tarihi 1953'ten günümüze, 2023 kadar olan Amerikalı filozof, yazar, aktivist ve halk figürüdür. Dr. West, Harvard Üniversitesi, Princeton Üniversitesi ve Yale Üniversitesi gibi saygın üniversitelerde felsefe ve siyaset bilimi dersleri vermiştir. Aynı zamanda Afrika kökenli Amerikalılar arasındaki topluluklarla sıkı bir bağ olan bir halk lideridir. West'in felsefi çalışmaları, siyaset felsefesi, ırksal konular ve sosyal adalet üzerine odaklanır. Ayrıca Martin Luther King Jr., Malcolm X ve diğer siyasi liderlerin düşüncelerini etkileyen siyasi felsefe ve siyah düşüncesi üzerine önemli katkılar yapmıştır. Aynı zamanda popüler kültüre de katkıda bulunmuş, televizyon programlarında ve filmlerde yer almış ve çeşitli kitapları yayımlanmıştır. Cornel West, toplumsal adalet, eşitlik ve insan hakları konularında çeşitli kampanyalara da katılmıştır ve Amerika'daki sosyal ve politik değişimlerin destekçilerinden biri olarak tanınır. Cornel West'in birçok kitabı yayımlanmıştır. Bunlardan bazıları şunlardır. Black Prophetic Fire, Radicalism, Religion, and the Future of Black America, 2014. Race Matters, 1993. The American Evasion of Philosophy, A Genealogy of Pragmatism, 1989. Prophecy Deliverance. An Afro-American Revolutionary Christianity, 1982. The Ethical Dimensions of Marxist Thought, 1979. West'in kitapları, felsefe, teoloji, siyaset ve kültür üzerine odaklanmaktadır. Birçok farklı alanda önemli katkılarda bulunmuş bir düşünürdür.